Kripto Tek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Arkadaşlar piyasadaki tablo aşağı yukarı aynı şekilde tekrar devam ediyor. yirmi beş bin, yirmi sekiz bin bandında oyalanmaya devam ediyoruz. Geçen gün güzel bir yükseliş olmuştu aslında. Bitcoin'deki biliyorsunuz arkadaşlar spot E T F onayı S E C'e açılan bir dava var değil mi? Bu dava kazandı arkadaşlar. Bu müthiş bir haber oldu. Bu konuda ne yaptık? Hemen yükselişe geçtik. Ancak ancak yükseliş şurada oldu bu arada. Ancak ancak ne oldu peşinden? Bu karara e, bir erteleme başvurusu yaptı S E C. Ne oldu? Tekrardan piyasa dump aşağıya. Sanki birileri alıyor, birileri satıyor, birileri alırken birileri satış yapıyor. Bir balina alıyor ve bir balina satıyor. Yani hep böyle karşılıklı olarak devam eden saçma sapan bir piyasa var. Yani sabrımız inanılmaz bir şekilde zorlanıyor. Şöyle bir yükselen trendimiz var. Aşağıya doğru kırıldı. Yani piyasayı nereye çekmek istiyorlar? yirmi bin bantlarına mı, yirmi iki bin bantlarına çekip oradan mı yukarı yönlü hareketi başlatmak istiyorlar? Bilmiyoruz. Bakacağız yani. Bunu piyasaya görmemiz lazım arkadaşlar. Ancak benim beklediğim nokta şimdi Bitcoin'in bu tablonun altında kalması, şu yükselen trendin altında, daha doğrusu güzel bir trendin altında kalması bizler için sıkıntı. Bizim şuradan güç toplamamız lazım. yirmi bir bin sekiz yüz, yirmi iki bin dolaylarından güç toplamamız lazım arkadaşlar. Burası önemli. Yani buraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın şu tablonun olduğu yer bizim için sıkıntı. Yani buralardan bir güç toplarsak eğer güzel bir piyasaya yönelik, yönelik haberlerle beraber arkadaşlar yukarı yönlü hareket gelir. Ya çünkü iki bin yirmi dörde az kaldı. Bu eninde sonunda gelecek. Eninde sonunda altcoin'ler için garantisini veremem ama Ethereum ve Bitcoin için garantisini verebilirim arkadaşlar. Eninde sonunda yükseliş gelecek. Neden? Bu arada ya-, yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir arkadaşlar paylaştıklarımız. Yani bunlar tamamen analizler doğrultusunda ve dünyaca ünlü analizlerin, dünyaca ünlü traderlerin paylaşmış oldukları görüşler. Bitcoin'in piyasası da belli. Bitcoin'in gideceği nokta da belli, amacı da belli. Yani bunu hakimseniz zaten inancınızı yitirmezsiniz. O yüzden bunlar kendi görüşlerimizdir. Ben böyle olacağını düşünüyorum ve herkes ağlarken de mal toplamanın çok mantıklı olduğunu, fiyatın ucuzken tekrardan dolar bazında yatırım yapıp oralarda maliyetlenmenin, e, piyasayı uzun vadede hem kendinizi hem piyasayı uzun vadede güçlü tutacağını düşünüyorum. O yüzden şu bandın üstüne atmadığımız sürece, yirmi dokuz bin yirmi sekiz bin bantların üstüne atmadığımız sürece sıkıntılıyız. Çünkü haftalıkta da aylıkta da kötü kapattık arkadaşlar. Bu kadar net.
Bakacağız yani, göreceğiz ne olabilir. Altcoin'lere ekleme yapabilir miyiz? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Ama öncesinde bir haberlere bakalım. Şimdi haberlerde arkadaşlar S E C'e aç, e, karşı açılan Grayscale tarafından açılan dava kazanıldı. Değil mi? Spot E T F'si. Yani Spot E T F'si ne demek? Ne demek? Dünyaca ünlü yatırım şirketleri olan BlackRock, WisdomTree, VanEck, Invesco Galaxy, Bitwise, Valkyrie, Fidelity, bunlar dünyaca ünlü yatırım şirketleri arkadaşlar. Yani bunların bütçeleri o kadar çok yüksek ki yani Türkiye'yi satın alabilecek kapasitede arkadaşlar, öyle diyeyim ben size. Deli paralar dönüyor yani. Ne oluyor? Bunların e, spot E T F başvurusu kabul edip edilip de e, S E C tarafından onaylansaydı eğer siz şu an Bitcoin'i yüz bin dolarda tutamazsınız. Net. Zaten o gün hemen direkt tepkisini verdi. Ancak S E C erteledi. Ya işin özeti şu arkadaşlar. İşin özeti şu. Yani bekletiyorlar. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşten önce, iki bin yirmi dördün ortalarından önce bu haberi piyasaya sokmak istemiyorlar. Çünkü trend henüz daha Bitcoin değil. Amerika'da olan seçimler vesaire derken zaten gideceğimiz nokta o arkadaşlar. Yani gideceğimiz nokta tekrardan Bitcoin'e doğru kayan bir piyasa olacaktır. Bu net. O yüzden e, birazcık daha sabır göstermemiz lazım. Bu piyasada biz hangi hamleleri yapabiliriz? Onlara bakmamız lazım. E, bilmiyorum. Birazcık daha sabır gösterelim diyorum ben. Bir başka açıklama da şu arkadaşlar. Schiff tarafından e, balinalar Bitcoin'deki iyi haberleri satış yapmak için kullanıyor demiş. Evet. Yani zaten işin <laughs> özeti o. Birilerinin elinden malı almak ve birilerinin de bu piyasadaki olumlu haberlerle beraber hemen e, yükselen parasını hemen nakite çekmesi. Tamam, yirmi altı binden alıyor, yirmi sekiz binden hemen satışını yapıyor. Bunlar piyasaya sürülen haberler ve piyasaya sürülen haberler ilk önce balinalar tarafından haber alınıyor arkadaşlar. Şimdi rakacılardan bir beğeni bekliyorum. Cikçilerden bir beğeni bekliyorum. Metaverse'e inanan, Metaverse projelerine inanan galacılardan, manacılardan, sançlardan hemen beğeni bekliyorum arkadaşlar. Hemen kanala abone olalım. Şimdi Raka'ya bakalım. Şimdi Raka'ya bakalım. Raka'yı çok soruyorsunuz arkadaşlar. Ben Raka'yı şu an tekrardan yatırım yapmayı düşünmüyorum. Zaten ben bunu daha önceden de söyledim sizlere. E, şu an zaten bir piyasa inanılmaz bir şekilde hacimsiz. E, bekleyeceğiz. Yani çok kötü hareketleri var Raka'nın. Son özellikle üç aydır. E, yani şuraya kadar hareketler güzeldi bence. Bakın şuraya kadar hareketler güzeldi. Buradaki hareketleri devamlı sürdüremedi. Yani burada bir güzel mal toplama gerçekleşti ama bir yandan da satış gerçekleşti. Yani şu hareket hoş bir hareket değil.
Tekrardan yatırım yapılabilir mi? Birazcık daha bekleyeceğim. Yani buradan bir iki kat daha erirse oradan bir maliyetlenme yapabilirim. Çünkü ciddi anlamda herkes zarara sokan bir e, proje. Kötü bir proje mi? Kesinlikle değil. Ama şu an piyasa altcoin'ler değil. Mesela Gala. Gala da çok güzel bir proje ama saçma sapan bir yüzde beşlik bir düşüş yaptı bugün. Bununla alakalı bir haber vesaire de olabilir. Tam araştırmadım, bakmadım. Ama bir hacimsizlik var. Hacimsizlik zaten piyasayı allak bullak ediyor arkadaşlar. Manasant'la alakalı S E C'e, S E C'in açmış olduğu davalar var. Daha doğrusu bunlarla alakalı gayrimenkullü olduğu söylentileri var. Davadan ziyade araştırmaları var arkadaşlar. Öyle diyelim. O yüzden çok hareket göstereceğini düşünmüyorum yani kısa vadede ama şu an fiyatı bedava arkadaşlar. Yani yirmi yirmi beş kat aşağıda proje. Yani bir liraya alıyorsun. Daha önce yirmi beş liraya alınan malı. Öyle düşünebilirsin. O da yani şu anki dolar kuruyla öyle diyeyim ben size. E, ceek mesela birazcık daha bana güven veriyor. Yani bunun piyasaya e, tekrardan bomba gibi etki yaratacağını düşünüyorum. Ama piyasanın dönmesi lazım. Yani Bitcoin'in otuz beş kırk bin bantlarına gidip spot E T F'lerin güzel haberlerin peş peşe ardı ardına gelip arkadaşlar ne yapması lazım? Altcoin'leri canlandırması lazım. Yani şu an ekstra bir hareket beklemeyin. Ha, şu var arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. <clears throat> Şunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bakın bir malı ucuzken alacaksın. Sen bir piyasanın nereden döneceğini bilemezsin. Altcoin piyasası da olur, işte ne bileyim ev piyasası da olur, araba piyasası da olur, işte motosiklet o vesaire bir sürü şey var. Yani elle tutulan ya da tutulmayan bütün piyasalar arkadaşlar mutlaka bir yerde tepeyi yaşar. Şu an mesela araba piyasasında herkes nasıl yaşıyorsa, değil mi? Tepe geldi arkadaşlar, şimdi suratına bakan yok. Eskiden sıraya giriyordu insanlar. Ya bu borsada da böyledir. Yani bir tepe vardır. Bir de dip vardır. Şu an diplerdeyiz. Ciddi anlamda diplerdeyiz arkadaşlar. Bakın daha fazla ezilemez. Yani çok aşırı düşüşler de beklemeyin bu saatten sonra. Özellikle altcoin'lerde. Neden? Hacim yok. Yani alan yok. Piyasada insan yok. O piyasaya insanın gelmesiyle beraber ama inanılmaz hareketler olur. Çünkü hepsi çok hacimsiz. Yani milyar dolarların bir an önce piyasaya girdiğinde Mana, Sand'a, Gala'ya, Raka'ya girdiğini düşünsene. Direkt günlük on x'ler yapar yani. Yapar. Rahat yapar. Özellikle arzı çok fazla oynanmış projeler var. Mesela Gala. Değil mi? Raka birazcık daha oynandı mesela arzı. Mesela ceek çok oynanmadı. Bunlar da inanılmaz etkiler yapabilir arkadaşlar. Mesela Çin'in Ethereum'u Neo. Bedava yani yedi dolar. Emin ol bak piyasa dönsün bu yetmiş doların üstüne direkt çıkar.
Yani güzel ürünler var ama dediğim gibi şu an tavsiye falan veremiyorum arkadaşlar size. Zaten hiçbir zaman da vermedim. Kendi kararınızı kendiniz verin. Bir Bitcoin birazcık daha ezilmesini bekleyin. Ya da buradan ufaktan altcoin'lerden alın. Ee, sonrasında yirmi iki bine geldiğinde tekrar bir hamle yapın. Ama çok çok ufak arkadaşlar. Yani minik minik adımlar atmanız lazım. Yoksa e, hepimiz patlarız arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Kanala abone olalım. Videoyu beğenelim. E, rakacılar tekrardan incelemeyi yaparız. Radyo Kaka'da ciddi anlamda arkadaşlar e, parası eriyen insanlar var. Bunlardan biri de benim. Sürekli yatırım yaptık. Sürekli düştü. beş kat aşağıya düştü, öyle aldım ama. Hani sürekli almadım hiçbir zaman. Bunu her zaman size kanalda söylüyordum. iki kat eridi, tekrardan ufaktan eklemek. Tekrardan ufaktan eklemek. Yani paramın yüzde biri ile yüzde ikisiyle ekleme yaptım arkadaşlar. Kesinlikle öyle saçma sapan tutarlarla ekleme yapmadığım için aşırı bir zararım olmadı. Ama tabii ki oraya yaptığımız emek vesaire daha farklı coinlerde kalsa birazcık daha fazla paramız olurdu. Ama bu da bir tecrübe. Ne yapmamız gerekiyor? Düşen piyasada özellikle trendin olmadığı yerde trendin aksine hareket etmemiz gerekiyor. Etmememiz gerekiyor. Yani trendin aksine hareket edersen patlarsın. Bu net. Ya şöyle düşün mesela. Bak gerçek hayattan yine örnek verelim. Şu an araba piyasası tepeye geldi değil mi? Adam diyor ki faize vesaireye geçerim. Niye arabaya paramı yatırayım? Şimdi adam bir buçuk milyonluk arabayı almak istemiyor. Diyor ki en fazla arabam iki milyon olur diyor seneye kadar. Ama bankaya parasını koysa bir buçuk milyonu şu an faizde iki milyon iki yüz elli, iki milyon üç yüz olacak parası. Mantıklı mı yani araba almak? Değil mi? Ama ucuzken herkes dalarken seçim öncesi, seçim sonrası vesaire derken herkes dalıyordu. Neden? Herkes onu konuşuyor. Bir de bir şeye herkes konuşuyorsa oradan uzak durmak lazım. Şu an Bitcoin'i herkes <laughs> konuşmuyor. Değil mi? Olay bu aslında. Haydi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkes konuşmazken mal alın. Haydi bay bay.